Yatırım yapmak istedi. Dolandırıldığını anlayınca soluğu Türkiye'de aldı.
Alaa Abdurrahman Muhammed iki bin on sekiz yılında İstanbul Beylikdüzü'nden yatırım amacıyla bir ev aldı. Ancak bu ev yıllar içerisinde onun kabusu oldu.
After two years, uh, I uh, I I plan to resell it because I don't have any idea to.
İki yıl sonra satmayı planlıyordum. Çünkü buraya yerleşmeyi hiç düşünmüyordum.
Evi değerlendikten sonra satmak istedi. Aracı firma ise ondan vekaletname istedi. Abdurrahman Muhammed onlara güvendi, vekaleti verdi.
Yıllar boyunca satın aldığı eve ait olan aidatları her ay düzenli olarak ödedi. Ancak iki bin yirmi dört yılı Mart ayına geldiğinde site yönetiminden acı bir haber aldı.
When I tried to put the money in the, their account,
Ödemeyi yapmak istedim banka hesabına ama olmadı.
so I called the compound.
Yönetimi aradım.
Or what's
Neler oluyor diye sordum. Bu ev artık size ait değil dediler.
I cannot uh, able to transfer.
Daha sonra araştırmaya başlıyor e, ve anlıyor ki e, gayrimenkul acenteliği yapan bir firma sahibi olan şahıs e, kendisine verilmiş olan vekaleti kötü niyetle kendisi e, rızası hilafına kullanarak e, evin devrini öncelikle e, eşine, ardından da üçüncü şahsa yapıyor.
Duydukları karşısında şoke olan Abdurrahman Muhammed yönetim tarafından gönderilen yeni tapuyu görünce gözlerine inanamadı.
Özneler farklı olsa da hikayeler aynıydı. Yine bir dolandırılma hikayesinde parasının ödenileceği söylendi. Ancak söylenildiği gibi olmadı.
Agent, he will call you and uh, inform you about the
Ajansım seni arayacak, sana opsiyonları sayacak ve paranı sana geri vereceğiz dedi. Bana nasıl tekrar ödeme yapacaklarını açıklamadı.
He called me. He said,
Ancak ödeme şöyle dursun, telefonlarını bile açan olmadı. Şimdi ise Türkiye'de hukuk mücadelesi veriyor.